Hoş geldiniz. Bugün konumuz kareköklü sayılarda devirli ondalık açılımlar. Devirli ondalık açılım yaparken dikkat etmemiz gereken A virgül yani A tam B, C, D, E devirli sayısı açılımında bakın D, E devrediyor. Dikkat etmemiz gereken bakın şu sözel ifadeyi ne yapacağız? Ezberleyeceğiz. Devirli ondalık açılım yaparken sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü diyoruz. Virgülden sonra bakın virgülden sonra şöyle tam kısmı siliyorsunuz. Devreden kadar 9 bakın 2 tane devrediyor, 2 tane 9 devretmeyen kadar bakın 2 tane devretmiyor, 2 tane 0 atacağız. Yani devreden kadar 9 devretmeyen kadar 0. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız. 2 tam binde 143 bakın 43 devrediyor. Açılımını nasıl yapıyoruz? Bu sayıda bakın sayının tamamı 2143 diye alıyoruz. Eksi devretmeyen kısım. Bakın devretmeyen kısım 21 bölü. Virgülden sonraki tam kısmı siliyorum. Bakın 2 tane devrediyor. 2 tane 9. Bir tane de devretmeyen var. Bir tane de 0 attım. Yani 2143 eksi 21 bölü 990 olmuş oldu. Buradaki çıkarma işlemi yaptığımız zaman pay kısmındaki 2122 bölü 990 buradan da 1061 bölü 495 olarak gelmiş oldu. Sadeleşebiliyorsa ne yapacağız? Verilen ifadeleri sadeleştireceğiz. 0,7 7 devrediyor. Bakın sayının tamamı 7 bölü devretmeyen kısım yok. Virgülden sonra zaten ne var? Bir tane devreden var. Bir tane 9 7 bölü 9. Bunu şöyle söyleyebilirsiniz. Şimdi 0 tam x virgül bir tane rakam var devrediyor. Bunu biz direkt x bölü 9 olarak ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Mesela 0,2 2 devrediyor. Bunu 2 bölü 9 olarak yazabiliriz. 0,5 5 devrediyor. Bunu 5 bölü 9 olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. 1 tam 10'da 6 6 devrediyor. Bakın sayının tamamı 16 eksi devretmeyen kısım bir tane devretmeyen var. 1 bölü virgülden sonra bakın virgülden sonra bir tane var. Devreden kadar 9 bir tane devrettiği için 9 devretmeyen yok. Onun için bu şekilde olmuş oldu. 16'dan 1 çıkardık. 15 bölü 9 her iki tarafı pay ve payda 3'e böldüğümüz zaman burası 5 bölü 3 en sade hali gelmiş oldu.
Diğer örneklerimizde 0,779 79 devrediyor. Bakın sayının tamamı 779 eksi devretmeyen kısım. Bakın bir tane devretmiyor. 7 bölü diyoruz. Virgülden sonra 3 tane sayımız var. 2 tane devrediyor. 2 tane 9 devreden kadar 9. Bir tane de devretmiyor. Bir tane de 0. Burası ne gelmiş oldu? 772 bölü 990 gelmiş oldu. Sadeleştirdiğimiz zaman 2'ye bölüyoruz. Burası 772 2'ye böldüğüm zaman 350 36 386 bölü 4, 990 böldüğümüz zaman 495 olarak geldi ve bu şekilde en sade halini yazdık. Diğer 0,025 25 devrediyor. Sayının tamamı diyoruz 25 eksi devretmeyen kısım 0 0 olduğu için yazmamıza gerek yok ya da 0 yazabilirsiniz. Böyle virgülden sonra bakın 3 tane basamak var. 2 tanesi devrediyor. 9 9, bir tane de devretmiyor. Bir tane 0. Yani ifademiz 25 bölü 990 gelmiş oldu. 5 ile sadeleştirirsem 25'i 5'e böldüm 5. Burayı da 5'e böldüğümüz zaman 198 gelmiş oldu. Diğer 0,137, bakın sayının tamamı devrediyor. 137 virgülden sonraki. Virgülden sonra 3 tane basamak var. 3'ü de devrediyor. 9, 9, 9. Burası bu şekilde kalmış oldu. 1,14 14 devrediyor. Sayının tamamı 114 eksi 1 eksi devretmeyen kısım bir var. Sonra virgülden sonra 2 basamak ikisi de devrediyor. 99 devretmeyen kısım yok virgülden sonra. Bu şekilde kalmış oldu. Bunu 113 bölü 99 olarak yazmış olduk. 0,99 devrediyor. Bunu 9 bölü 9 olarak eşittir 1 diye yazabiliyoruz. Ondalıklı sayılarda devreden 9 olduğu zaman buradaki 9'u silip önündeki sayıyı 1 arttırırsak aynı sonucu elde edebiliyoruz. Nedir? 2,99 devrediyor. Direkt bakın 9 devreden 9, bunu 3 olarak yazabiliyoruz. Veya 1 tam 79 79 9 devrediyor. Bunu bakın devreden 9 olduğu için bunu silip 1,8 olarak yazabiliyoruz. Bunu şu şekilde de 179 bölü 2 tane eksi devretmeyen 17. 2 tane sayımız var. Biri devrediyor 9, bir tane de 0.
Bunu yazdığımız zaman buradan burası 162 bölü 90, 10'a böldüğümüz 9'a böldüğümüz zaman burası 18 bölü 10 geliyor. Buradan bakın 1.8 gelmiş oldu. Testimizin ilk sorusu 2,46 6 devreden sayısının eşiti nedir? Ne yapıyoruz? Sayının tamamı 246 eksi devretmeyen kısım 24 bölü virgülden sonra devreden kadar. Bak bir tane devreden var, bir tane devretmeyen var. Devretmeyen kadar 0 yazmış olduk. İşlemi çıkardığımız zaman buradan 222 bölü 90 olarak bulmuş olduk. Burada bakın çift her iki tarafı da 2'ye bölünüyor. Bakıyoruz rakamlar toplamı 3'ün katı 3'e bölünüyor. Hem 2 hem 3'e bölündüğü için 6'ya da bölünüyor. 6 ile sadeleştirdiğimiz zaman burası 37 bölü 90'ı da 6'ya böldüğümüz zaman 15 geliyor ve cevabımız A şıkkı olmuş oldu. İkinci sorumuz 0,77 devrediyor sayısının eşiti nedir? Virgülden sonra bir tane rakam devrediyor. Sadece bunu ne yapıyoruz? Direkt 7 bölü 9 olarak yazabiliyoruz ve cevabımız B şıkkı olmuş oldu. 32 tam %73 73 devrediyor. Eşiti nedir? Sayının tamamı 3273 eksi devretmeyen kısım bakın 32 bölü virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. 2 tane sayımız devrediyor. 2 tane 9 koymuş olduk. 3273'ten 32 çıkardığımız zaman buradan 1, 4, 3241 bölü 99 olarak bulmuş olduk. O da bakıyoruz sadeleşmiyor. C şıkkı bizim cevabımız olmuş oldu. 2,77 devrediyor. Eşiti nedir? Sayının tamamı 27 eksi devre etmeyen kısım 2 bölü virgülden sonra devreden kadar 9. Bir tane devrediyor, bir tane 9. Burası ne olmuş oldu? 25 bölü 9 olarak bulmuş olduk. En sade halimiz bu ve D şıkkı bizim cevabımız olmuş oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.